Aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should.
Fanatik Futbol kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar, sizinle 90 atma challenge ve penaltı challenge ve free kick challenge. 3 tane challenge'ımız var arkadaşlar. Bugün futbol challenge'larını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi alanı değiştirdim. Artık burada oynayacağız. Bu büyük kalelerde oynayacağız arkadaşlar. Videolar hep burada gelecek gördüğünüz gibi. Birkaç antrenman eşyaları falan da var. Yani bugün futbol challenge'ları yapıyoruz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk challenge'ımız böyle. Şimdi ne yapıyorum? Şunların arasından geçiyorum, geçiyorum. Oraya doğru gelip sağ ayakla bir vuruş ve 90 atmaya çalışıyorum arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son olarak da geçiyoruz. Şimdi 90'ı tutturursam iyi olacak hocam. Şimdi ikinci etapımızla karşınızdayız. Yani ikinci challenge'ımızla. Şimdi ne yapacağım? Buradan topu sektireceğim, sektireceğim, kaldıracağım ve rövaşatayla işi bitireceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şimdi son şutumuza, yani son akrobatik rövaşata hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. Şu an 2'de 1 yaptım. Bakalım 3'te 2 olacak mı? Of. Şimdi arkadaşlar son rövaşatamıza geçiyoruz. Şu anlık rövaşata challenge'ında 2'de 1 yaptım. Bakalım şimdi 3'te 2 yapabileceğim mi? Kaleye gol atacağım.
Squad up in this motherfucker.
Ve işte bu. Fake yaptım arkadaşlar. Şimdi diğer challenge'ımıza geçelim. Challenge'ımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Kale uzağım vardı. Buradan kaldıracağım. Şöyle. Sonra buradan voleyi vuracağım. Yani burada uzaktan voley ve gol oynuyoruz. Böyle bir şey yani. Gole çekeceğim. Kolay söyleyeyim. İşte bu! Gol! Gol! Şimdi arkadaşlar üçüncü ve son şutumuzla karşınızdayım ve video bitecek, challenge'lar bitecek arkadaşlar. O zaman hadi oraya geçelim.
Oh, kill.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.